Mücadelesi başladı. Kuvayi Milliye ligin yeni takımı Ottoman Empire karşısında her iki takıma da başarılar diliyoruz. Umarım dostça, centilmence bir mücadele olur. Hak eden kazanır. Top Ottoman Empire'da. Ömer Tünk derinlemesine bir pas. Kaleci Hayati çıktı. Aldı. Kadroları vermek istiyorum. Kuvayi Milliye'de kalede Hayati Türk. Bayram Doğan defansta Mustafa Taşçı ile beraber Emre Yaprak, Kadir Gören ve Necati Sevinç orta alanda. İleride de Gökhan Kan'ı izleyeceğiz. Necati. Ömer Tünk hakem oyna diyor. Fatih. Ottoman Empire'ın kadrosu. Kalede Ekrem Altınay. Defansta Enes Gürbüz, Ersen Esen, Fatih Türkoğlu, orta alanda Ömer Tünk, Bülent Altınışık ve ileride de Ercan Esen'i izleyeceğiz. Sol taraftan bir top. Necati. Hakem faul düdüğünü çalıyor. Şansını denedi. Üstten out. Kuvayi Milliye'nin kalesinde Hayati var. Bayram ve Necati ile savunacak Ottoman Empire'ı. Bayram pas hatası. Köşe atışını kullanacak Ottoman Empire. Fatih ile ceza sahasına bakıyor. Fatih arka tarafa doğru dokunamadı. Taç. Hakem elle oynama dedi. Serbest atış kullanacak Ottoman Empire. Mücadelede 0-0 eşitlik var. Sağ tarafta Fatih topla buluştu. Fatih ile geliyor. Fatih Türkoğlu sol tarafa doğru. Ömer Tünk kontrol etti. Vuruşunda Hayati. Hayati Türk gole izin vermiyor. Ekrem'den Fatih'e doğru pas. Mustafa kademede. Şimdi Kadir. Kadir'den Necati'ye. Necati kontrol edemedi. Enes. Enes'in pası Fatih. Fatih'ten sol tarafa. Ersen. Araya girdi Emre. Emre'nin pası. Şimdi Necati sokuluyor. Enes var kademede. Dikkatli. Taç atışını kullanacak Kuvayi Milliye sağ taraftan Necati ile bakıyor arkadaşlarının dağılımına arka tarafa doğru Ekrem. Bülent Fatih ile oynadı. Fatih kaptırdı şimdi Kadir. Kadir'den Mustafa. Mustafa'dan Bayram bıraktı Necati. Atak geliştirme çabasında Kuvayi Milliye Emre. Ömer Tünk onun kontrolünde. Taça çıkıyor. Taç atışını kullandılar çabuk. Fatih hareketleniyor. Mustafa izin vermedi. Köşe atışını kullandılar arka tarafa. Karşılıyor Ersen. Sağ tarafa doğru Emre derinlemesine bir pas hızlı geldi Gökhan Kan için. Ekrem çıktı aldı. Başladı oyun. Ersen Esen. Derinlemesine bir pas Bülent.
Bülent şutunu çekiyor, yandan out. Tehlikeli geldi Ottoman Empire Bülent'le. İle geliyor Kuvayi Milliye. Ömer Tünk araya girdi. Ömer bir çalım. Ömer sokuluyor içeri. Şut out. Ömer Tünk. Müsait pozisyonda kendi oynamayı denedi. Çerçeveyi bulamıyor. Bülent Altınışık aldı topu. Geliyor tekrar Ottoman Empire sol tarafa doğru. Pas düşüncesi. Emre girdi araya. Enes derinlemesine. Ercan. Ercan aldı topu, sokuluyor. Pasını da verdi. Kontrol edemiyor Fatih. Kadir bıraktı. Necati yerde kaldı. Bülent'in müdahalesinde serbest atış kullanacak Kuvayi Milliye. Mücadelede 0-0 eşitlik devam ediyor. Topun başında Mustafa Taşçı var. Tek kişilik baraj Ottoman Empire'da. Kalede Ekrem dikkatli. Hakem barajın mesafesini ayarladı. Necati içeriye doğru. Ekrem gole izin vermedi. Kadir bıraktı tekrar. Ömer top onda, pasını da verdi. Ercan, kalabalık geliyor. Ottoman Empire sol tarafta Ömer Türk topla buluştu. Ömer önlü geriye. Ercan yerleşti Kuvayi Milliye. Ersen vuruyor. Out. Fatih araya girdi. Taç atışını kullanacak Ottoman Empire. Fatih içeriye doğru. Ercan. Mustafa Taşçı. Enes araya giriyor. Top Enes'te. Enes'ten pas. Fatih. Riskli hareketler. Fatih içeri doğru. Bayram. Şimdi Mustafa Taşçı ile geliyor Kuvayi Milliye. Sol tarafa verdi Kadir. İçeride Gökhan hareketli. Kadir. Faul. Serbest atış kullanacak. Tehlikeli nokta. Kalede Ekrem dikkatli. Topun başında Necati var. İki kişilik baraj. Necati ortaya doğru. Bayram. Bayram çevirdi. Out. Ercan Esen. Ersen Esen bıraktı pasını Bülent. Sağ tarafa Fatih Türkoğlu. Fatih sokulmaya çalışıyor. Kaptırdılar. Necati. Necati. Ercan. Necati vurdu. Ekrem gole izin vermiyor. Tehlikeli geldi Kuvayi Milliye Necati ile. Kadir taç atışını kullanacak. Bakıyor arkadaşlarının dağılımına. Kadir içeriye doğru vurdurmuyorlar. Enes. Necati. Oyun devam ediyor. Kadir içeri çevirdi bir kafa Gökhan'dan. Çerçeveyi bulamadı. Out. Enes uzun göndermişti. Ercan dokunamadı. Hayati çıktı, aldı, oyunda başlattı. Gökhan. Şimdi bir vücut çalımı sokuluyor. Kontrol edebilecek mi? Top hala oyunda, içeride Necati var ona doğru. Geçmedi. Ersen engelledi tekrar. Bülent. Bülent tehlikeyi uzaklaştırıyor. Top hala oyunda. 3'e 4 mücadele. Ömer Tünk'le geliyor. Ömer Tünk sokuldu, vurdu ve gol! Ömer Tünk'le golü buluyor Ottoman Empire. 1-0 oldu. Gol Ömer Tünk. Ottoman Empire 1, Kuvayi Milliye 0. Oyunu başlattı tekrar. Kadir.
Derinlemesine bir pas sağ tarafta. Gökhan Necati düşündü ancak Necati hareketlenmiyor. Sokuluyor içeri Ercan. İleride hareketli. Döndü geriye Bülent. Altın Işık Ersan Esen. Baktı içeriye. Kalecisi Ekrem. Ekrem'den Ercan'a sol tarafa verdi. Şimdi Ömer Tünk topla buluştu. Emre girdi araya. Ersen çıkardılar topu oradan. Ersen sokuluyor. Vuruşunu da yaptı. Out. Çabuk kullandılar. Ercan kaçırdı. Ercan Esen'le mutlak bir golden oluyor Ottoman Empire. Necati baskı geldi. Bülent'le kaptılar topu. Bülent'le geliyor Ottoman Empire. Bıraktı sol tarafa Fatih. Fatih sol tarafa aktaramadı. Şimdi Gökhan. Ersen son anda kritik müdahale başlattı oyun hemen. Necati'den Gökhan'a. Gökhan içeri doğru. Kadir hareketlenmiyor. Ortaya doğru Emre araya girdi. Kadir. Baskı Bülent'ten faul düdüğünü çalıyor maçın hakemi. Mustafa Taşçı arka tarafa doğru. Out. Karşı karşıya Necati bakıyor kaleye, aktaramadı. Dönen top. Necati'nin önünde hala. Emre sol tarafa Kadir. Bıraktı, Necati vuruyor ve gol geldi. Beraberlik golü geliyor. 1-1 oldu. Gol Necati Sevinç. Kuvayi Milliye beraberliği yakalıyor. 1-1. Başında Mustafa Taşçı var. Tek kişilik baraj. Kalede Ekrem dikkatli. Mustafa Taşçı geliyor. İçeriye doğru. Out. Ercan müdahale edemedi. Hayati başlattı oyunu. Enes. Şimdi Gökhan. Top onda. Enes var karşısında. İçeri doğru arka taraf. Kadir vurdu. Out. Kadir'le gole yaklaştı. Kuvayi Milliye. Out. Oyun tekrar başladı. Ömer Tünk. Ersen'den Enes'e. Enes bir uzun top. Arka tarafa Ömer Tünk topla. Kontrol edemiyor. Emre uzaklaştırdı. İçeri doğru Ömer Tünk, tekrar Fatih. Emre girdi araya. Top Bülent'te, bir topuk pası. Fatih vuruyor. Hayati. İki hamlede topun sahibi. Tarafa doğru güzel pas. Necati baktı kaleye. Kapattılar. Ömer Tünk izin vermedi. Necati taç atışını kullanacak. Kadir. Şimdi Ercan kaptırdı. Emre içeriye doğru. Enes kaçırdı. Vuruş. Üstten out. Korner Gökhan. Vuruşunda defansa çarpan top. Korner kullanacaklar. Kadir. Necati. Fatih'in baskısı var ona. Necati döndü geriye. Bayram. Kalesine kadar dönüyor Hayati. Tekrar Bayram'a. Bayram'da kaldı top.
Şimdi Kadir aldı. Sol tarafa Gökhan içeri oynama düşüncesi. Taç atışını kullanacak Kuvayi Milliye. Kadir bakıyor kaleye. Kadir vuruşunu da yaptı, üstten avut. Kadir Sevinç. Ercan kaptırdılar. Ömer Tünk verdi pasını sağ tarafa Fatih Türkoğlu. Türkoğlu hakem faul düdüğünü çalıyor. Serbest atış kullanacak Enes'le. Ottoman Empire tek kişilik baraj var. Kalede Hayati dikkatli. Enes geliyor. Barajdan döndü. Tünk kaptırdılar. Emre, Necati. Necati geçti rakibini. Bülent var yanında. Oyun devam ediyor. Necati içeri doğru. Enes kademede dikkatli. Bıraktı sol tarafa, kaptırdılar. Emre arka tarafa doğru. Gökhan vurdu. Ekrem kurtardı. Dönen top. Yine Ekrem. Hakeme bakıyorum. Hakem geri paslıyor. Tehlikeli noktadan geri pastan kaynaklanan serbest atış kullanacak Kuvayi Milliye. Topun başında Kadir var. Necati var. Ottoman Empire'li futbolcuların tamamı barajda. Hakemin eli havada. Başlattı sol tarafa ve gol geldi. Gol Gökhan'la geldi. 2-1 öne geçiyor Kuvayi Milliye. 2-1. Mertünk 2-1 geride. Ottoman Empire derinlemesine bir pas. Gökhan araya girdi. Necati. Necati sokuluyor. Ersen var karşısında. Hakem faul düdüğünü çaldı. Geliyor Ottoman Empire. Ercan vuruyor. Out. Enes bir uzun pas. Bayram karşıladı. Tekrar Enes. Sol tarafa Ersen. Esen. Bir uzun pas. Fatih'e doğru. Kademede Emre. Mustafa Taşçı. Ömer Tünk araya girdi. Bıraktı Ercan. Sol tarafta Ersen var. Sağ tarafa oynamayı denedi. Ömer Tünk müdahale geldi. Topu hala oyunda. Hakem oynayın diyor. Necati ile geliyor. Kalabalık geldi Kuvayi Milliye. Necati sol tarafa Mustafa çevirdi ve gol geliyor. Gökhan Kan. Asist Mustafa Taşçı. Gol Gökhan Kan, 3-1 oldu. İndirdi Ercan. Ercan geçemedi rakibini. Şimdi Ömer Tünk. Ömer. Hakem faul düdüğünü çalıyor. Serbest atış kullanacak Ottoman Empire, topun başında Fatih var. Kalede Hayati dikkatli. Tek kişilik baraj. Fatih geliyor. Paslaşarak kullandılar. Hakem Gökhan'a sarı kartı gösterdi. Serbest atış tekrarlanacak. Topun başında yine Fatih var. Hayati dikkatli.
Vuruş üstten out. İkinci yarının başlama düdüğü çalıyor. Mücadele başladı. 3-1 üstünlüğü var Kuvayi Milliye'nin. Ottoman Empire'da bir kaleci değişikliği. Ekrem oyunda. Kaleden çıktı Fatih. Kaleye geçti. Taç atışını kullanacak Ottoman Empire. Ercan'la. Bülent içeri doğru. Out. Pas atışından kaynaklanan geri pastan dolayı serbest atış kullanacak Kuvayi Milliye. Topun başında Kadir var. Hakem düdüğünü çaldı. Kadir arka tarafa, Fatih çıktı. Oyun devam ediyor. Faul. Tekrar. Ercan. Ercan baktı kaleye, sağ tarafa verdi Ömer Tünk. Ömer izin vermedi Mustafa Taşçı. Emre.
Emre içeri, Emre.
Mustafa.
Emre içeri doğru Emre.
Araya girdiler. Ekrem. Ekrem vurdu. Olmadı. Kadir'le çıkıyor şimdi Kuvayi Milliye. Sol tarafa doğru Enes. Müdahale ondan. Enes pasını da verdi Bülent. Ekrem. Döndü geriye. Şut üstten out. Enes. Serbest atış kullanacak. İçeriye doğru Enes. Korner. Mustafa Taşçı'nın vuruşunda Enes araya girdi. Köşe atışını kullanacak. Necati ile Kuvayi Milliye. Skor 3-1. Necati geriye doğru Emre. Tekrar Necati. Emre arka tarafa doğru. Gökhan'ın vuruşunda out. Ertünk araya girdi. Mustafa. Mustafa vuruyor. Fatih gole izin vermedi. Tehlikeli nokta. Bu kez Ottoman Empire serbest atış kullanacak. İki kişilik baraj Kuvayi Milliye'de. Topun başında Ekrem var. Kalede Hayati dikkatli. Üçüncü kişi de geldi baraja. Kaleci barajı kurdurmaya uğraşıyor hala. İlginç anlar. Ekrem geliyor. Hakem düdüğünü çaldı. Ekrem vuruyor barajdan. Korner. Ömer Tünk kullanacak. Arka tarafa doğru Ekrem vuruyor direkten. Out. Fatih bıraktı ortaya. Kadir. Kadir sokuluyor. Top Necati'de. Necati döndü vurdu. Out. Fatih uzun gönderdi Ekrem'e doğru. Ekrem indirdi. Ömer Tünk aldı topu. Emre araya girdi. Dönen top. Bülent vurdurmuyorlar. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Kadir. Enes. Kaptırdılar. Enes yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Kadir çevirdi Fatih. Uzaklaştırıyor. Mustafa Emre.
Necati. Ömer Tünk araya girdi. Ercan kovalıyor, taç. Taç atışını kullanacak. Ottoman Empire arka tarafa doğru. Hayati. Oyun devam ediyor. Ercan. Çekti topu, Ercan bakıyor. Vuruşunu yaptı Hayati. Sol tarafa atak devam ediyor. Ekrem. Ekrem son müdahale Emre'den. Taç atışını kullanacak Enes'le Ottoman Empire 3-1 gerideler. Ömer Tünk. İçeri doğru out. Kadir. Ömer Tünk girdi araya. Ömer Tünk bakıyor kaleye. Sokuldu içeri Ömer Tünk. Sol tarafa bıraktı. Ercan. Vurdurmuyorlar. Hakem. Bakıyorum. Faul düdüğünü çaldı. Ottoman Empire serbest atış kullanacak. Topun başında Bülent var. 3 kişilik baraj. Kuvayi Milliye'de kalede. Hayati dikkatli. Hakem düdüğünü çaldı. Bülent geliyor. Bülent vurdu. Direkten döndü. Şanssız an Ottoman Empire için. Araya girdi Emre. Ömer Tünk geldi. Ersen atladı topun üstünden. Enes. Enes yerde kaldı. Faul. Arka tarafa doğru araya girdiler. Top Enes'te. Enes. Enes ters tarafa. Ömer. Emre var karşısında. Ömer Tünk sokuluyor. Derinlemesine bir pas. Ekrem. Bayram izin vermedi. Yerde kaldı Ekrem. Hakem faul düdüğünü çalıyor. İlk nokta. Ottoman Empire serbest atış kullanacak yine. Topun başında Enes'i görüyorum. Bülent'i görüyorum. 3 kişilik baraj. Kalede Hayati dikkatli. Hakem düdüğünü çaldı. Bülent atladı. Enes vurdu. Korner. Tarafa Ercan vurdu kafayı. Defanstan döndü. Dönen top. Uzaklaştırıyorlar. Şimdi Ersen.
Çık şuradan çık.
Bülent.
Şuradan çık amına koyayım ya.
Bülent. Kadir var karşısında. Bülent döndü geriye. Enes. Atak devam ediyor. Ömer. Enes. Bir uzun top Ekrem'e doğru. Ekrem vurdu. Üstten out. Empire. Bülent bıraktı sol tarafa. Ömer Tünk. Pas verebileceği bir arkadaşını arıyor. Kuvayi Milliye kapandı. Enes bir uzun top daha out. Enes var karşısında. Necati geçti Enes. Hakem faul düdüğünü çalıyor. Bu kez serbest atışı Kuvayi Milliye kullanacak. Topun başında Kadir var. Necati var. İki kişilik baraj Ottoman Empire'da. Fatih dikkatli. Kadir geliyor. Vurdu Fatih. Fatih çıkardı Enes. Enes de çıkıyor şimdi. Ottoman Empire sağ taraftan sokuluyor Enes. Necati araya girdi hakem. Enes yerde kaldı.
Başlıyor Ömer Tünk. Bakıyor arkadaşlarının dağılımına, taç atışını kullanacak. Ercan hareketli ileride. Ekrem'e doğru gönderdi. Ekrem bıraktı. Bülent vuruyor ve harika bir gol. Fark 1'e indi. Bülent Altınışık. 3-2 oldu. Ottoman Empire Bülent Altınışık'la golü buluyor. Skor 3-2. Necati vuruyor. Ersen araya girdi. Dönen top Emre arka tarafa doğru. Enes. Kritik müdahale ondan. Taç atışını kullanacak Gökhan Kan. Kadir. Ersen geldi, rahatsız ediyor onu, döndü geriye. Mustafa Taşçı çerçeveyi bulamadı. Hayati. Emre. Çıktı Kuvayi Milliye. Necati. Sağ tarafa aktaramıyor pasını. Enes kaptı topu. Enes de geliyor tekrar Ottoman Empire. Emre var karşısında. Enes bir çalım ona. Kapattılar önünü. Bülent baktı kaleye. Şutu çekti, out. Bülent'le gole yaklaştı Ottoman Empire. Necati. Döndü geriye. Ömer girdi araya. Bayram var karşısında. Sol tarafa pas Ercan. Top hala Ercan'da. Derinlemesine bir pas Bülent. Yine önü boş. Bülent bakıyor kaleye, vurdu. Son dokunuş. Ters bir vuruş ve gol geldi. Bayram atıyor kendi kalesine. Ömer'in vuruşunda, Bülent'in vuruşunda beraberlik geldi. 3-3. Ottoman Empire beraberliği yakalıyor. Bayram'ın yıkıldığı an. Oyun başladı tekrar. Sağ tarafa doğru Necati, Enes var. Necati döndü. Kadir. Kadir sokuluyor, yerde kaldı. Ercan'ın müdahalesinde Kadir. Faul. Serbest atış kullanacak Kuvayi Milliye. 3 kişilik baraj var Ottoman Empire'da. Kalede Fatih dikkatli, topun başında Necati var. Necati vuruşunu yaptı, barajdan döndü. Dönen top. Oyun devam ediyor. Ömer sokuluyor. Emre girdi araya. Kadir. Ercan, hakem oyun durdurdu. Faul. Atış kullanacak Kuvayi Milliye. Mustafa Taşçı var topun başında. Ceza sahası içerisi kalabalık. Gönderdi ve bir vuruş, gol! Gökhan Kan yeniden öne geçiyor Kuvayi Milliye. Asist Mustafa Taşçı, gol Gökhan Kan. Kuvayi Milliye tekrar önde, skor 4-3 oldu. Uzun gönderdi. Hayati çıkıyor. Bakıyorum, oyun devam etti. Mustafa, Necati. Sağ tarafa doğru Kadir. Kuvayi Milliye yüklenmeye başladı. Enes girdi araya.
Enes'ten Ömer Tünk'e doğru pas. Ömer Tünk önü boş. Vuruşunu yaptı. Out. Top. Kadir. Gökhan. Yerde kaldı Gökhan. Hakeme bakıyorum.
Hocam bu iki oldu bak. Dirsek iki oldu hocam. Hocam yemin ederim iki dirsek oldu bu. Of.
Oyun başladı tekrar Fatih uzun gönderdi. Maçta artık son anlar Ercan. Ercan araya girdiler. Mustafa Taşçı sağ tarafa, şimdi Necati topla buluştu. Kadir ileride hareketli. Necati sokuluyor. Necati önü boş. Necati vurdu. Out. Kaçırdı. Mutlak bir golden oldu. Kuvayi Milliye Ersen. Şimdi bir uzun pas Ekrem'e doğru. Kaleci Hayati çıktı aldı. Tempo arttı oyunda. Mustafa Taşçı sağ tarafa doğru, Bayram attı topun üstünden Emre. Emre sol tarafa doğru Kadir. Topla buluştu, Ömer var karşısında. Kadir. Ömer'in baskısı. Taç atışını kullanacak Kuvayi Milliye. Mustafa Taşçı uzun gönderdi. Arka tarafa doğru Gökhan'a vurdurmuyorlar. Dönen top Kadir vuruyor, out. Top Ekrem indirdi. Arka tarafta Bülent out. Kaçtı.
Abi oradan top çıkarma bak. Çıkar.
Bülent net pozisyonda çerçeveyi bulamıyor. Uzun top Necati. Ersen, Kadir araya girmeye çalıştı. Taç atışını kullanacak Ottoman Empire Ömer Tünk'le. Ömer çabuk oynadı Ekrem. Mustafa araya girdi. Dönen top Bülent'ten Ekrem'e. Ekrem kontrol etti topu. İki kişi geldi kapattı. Döndü geriye Ömer Tünk sokuluyor. Ömer vuruyor. Gökhan yattı topun önüne. Enes içeri doğru doldurdu. Hayati karşıladı. Taç. Bülent. Enes. Enes vuruyor. Bayrama çarpan top kornere çıktı. Köşe atışını kullanacak. Ercan. Arka tarafa doğru. Emre kademede. Bülent. O da kullandı. Hayati çıktı aldı. Çabuk başlattı oyunu. Gökhan Kan. Kontrol etti. Necati var yanında. 2-2 pozisyon. Sol tarafa doğru. Taç. Bülent Altınışık. Pasını verdi. Ömer içeri doğru out. Oyun başlayacak. Ömer. Mustafa Taşçı uzun gönderdi. Gökhan atladı Necati. Uygun pozisyonda Fatih gole izin vermiyor. Taç atışını kullanacak Kuvayi Milliye. Necati ile. Gökhan ileride hareketli. Kadir'e doğru. Ersen'in önünde kaldı. Ersen gidiyor şimdi. Sağ tarafa doğru pasını verdi. Ekrem topla buluştu. Geliyor Ottoman Empire. Emre araya girdi. Emre sağ tarafa bıraktı. 2'ye 1 pozisyon. Gökhan Kan şutunu çekiyor. Ve gol. 5-3 oldu. Farkı 2'ye çıkarıyor Kuvayi Milliye Gökhan Kan'la. Ekrem vuruşu out. Necati. Sol tarafa Kadir. Kadir arka tarafa doğru Necati'yi düşündü. Necati kontrol etti.
Bakıyor arkadaşlarına. Enes rahatsız ediyor onu. Bayram vuruyor. Sol tarafa pas oldu. Necati. Ercan geldi, pozisyonunu bozdu. Emre araya giriyor. Emre şutunu çekiyor. Üstten out. Enes'le oynadı. Enes bakıyor kaleye. Bastı topa içeri doğru Ercan kaldırdı. Vurdurmuyorlar. Bir ters vuruş. Hayati çıktı aldı. Hayati Türk. Başladı oyun. Faul. Serbest atış kullanacak. Mustafa Taşçı içeri doğru Enes. Ters bir vuruş. Korner. Fatih hata yapmadı. Başlattı oyunu. Şimdi Enes. Kadir var karşısında. Enes. Bıraktı Ercan. Önü müsait. Vuruşunu yaptı. Defanstan döndü. Gökhan'a pas oldu. Fatih. Dikkatli. Dönen top. Oyun devam ediyor. Ömer Tünk. Mustafa araya girdi. Taç atışını kullanacak. Ömer döndü geriye Enes. Enes vuruşunu yaptı. Korner. Can. Sol tarafa oynadı Ömer. Emre var karşısında. Pasını ver tekrar Ercan. Sağ tarafa Ersen Esen. Bakıyor kaleye. Ersen vuruyor. Hayati Ekrem. Tekrar Hayati. Üst üste kurtarışlar Hayati'den. Gökhan'la geliyor bir kez daha Kuvayi Milliye. Bülent var karşısında. Ercan araya girdi. Çıkmaya çalışıyor Ottoman Empire Ercan'la. Şimdi Ersen. Necati geldi. Bozdu orada. Kadir al topu. Kadir geçti rakibini. Kadir sokuluyor. Kadir vuruşunu da yaptı, out. Ve hakem maçın bitiş düdüğünü çaldı. Kazanan Kuvayi Milliye 5-3.